Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Mutlak değerde en küçük değer sorularından bahsedeceğiz bu videoda. Şimdi mutlak değerli bir ifade negatif olamıyor biliyorsunuz. Negatif olamayacağı için en küçük değeri daima kaç olur? 0 olur. Dolayısıyla mutlak değerli bir ifadenin en küçük değerinin sorulduğu sorularda daima mutlak değerin içini 0 yapan değerler aranır diyoruz. Şimdi bunu soru üzerinde nasıl yapacağımızı söylemeye çalışalım. Bu ifade, bu toplamın en küçük değeri kaçtır denmiş. Şimdi iki tane ifade var. İkisi de mutlak değer, ikisi de en az 0 olabilir ama hangisi 0 olduğunda bu ifade en küçük olur onu bilmiyoruz. O zaman ayrı ayrı deneme yapacağız. N artı 3'ün 0 olabilmesi için n'nin eksi 3 olması lazım. N'ye eksi 3 verelim bakalım ne gelecek. Zaten burası 0. Artı eksi 3 eksi 5'ten burası 0 olarak çıktı. Bu da mutlak değer eksi 8 dışarıya 8 olarak çıkar ve cevap buradan 8 gelir. Bir de bu n eksi 5'i dışarıya 0 olarak çıkartan n değeri verelim. N 5 geliyor. N'ye 5 verirsek bu sefer 5 artı 3 gelir şurası. 8 yazayım direkt. Burası zaten 0. 8 artı 0'dan bakın yine 8 geliyor. O zaman demek ki bunun en küçük değeri öyle de böyle de 8'miş. Doğru cevap E şıkkıdır diyebiliriz. Şimdi geldik bir diğer soruya. K 35 bölü mutlak değer x artı 3 artı mutlak değer x eksi 4 ifadesinin en büyük değeri soruluyor değil mi? K en çok kaçtır? Şimdi K'nın payı sabitse K'nın en çok olabilmesi için paydasının minimum değeri alması lazım. Yani yine aslında aynı şey soruluyor. O halde içerisi en az kaç olur? Daha doğrusu aşağı sonra bakalım. X artı 3'ün 0 olması için x'e eksi 3 vermek lazım. Bu durumda burası 0 olur. Burası mutlak değer eksi 7 gelir. Bu da 0 artı 7'den bize 7'yi getirir. Diğerine bakalım. X eksi 4'ün 0 olması için x'e 4 vermek lazım. Bu da mutlak değer 7 artı mutlak değer 0 olur. Bu da 7 artı 0'dan 7'yi getirir. Yani aşağısı en küçük 7 olabiliyormuş. Bu durumda k en çok kaç olur? 35 bölü 7'den en çok 5 olur diyebiliriz. Şimdi geldik üçlü olursa ne yapacağız? Üçlü olursa sistem değişmiyor. Yine ayrı ayrı bunların içini sıfırlayan değerlere bakacağız. Hangisi de en küçük gelirse cevap olacak. X artı 7'nin 0 olması için x'e eksi 7 lazım. Eksi 7 olduğunda içerileri yazayım ben direkt 0. Burası eksi 7 eksi 3'ten eksi 10. Burası eksi 7 artı 1'den eksi 6 gelir. Yani 0 artı 10 artı 6'dan bu şekil 16 geliyor. Ortayı x eksi 3'ü sıfırlayalım bir de. X'e 3 vermek zorunda kalırız. 3 artı 7'den 10, 3 eksi 3'ten 0 ve 3 artı 1'den 4 gelir. Bakın bu şekilde 10 artı 0 artı 4'ten bu sefer de 14 geliyor. Bir de x artı 1'i sıfırlayalım. Yani x'e eksi 1 verelim.
Bu durumda eksi 1 artı 7'den 6, eksi 1 eksi 3'ten eksi 4 ve eksi 1 artı 1'den 0 gelir. Böyle de 6 artı 4 artı 0'dan cevap 10 olur. Bakın üçünün en ufağı ne çıktı? 10. O zaman cevap 10'dur diyebiliyoruz. Böyle ayrı ayrı deneyip hangisini en küçük çıkarsa onu alacağız. Eşit çıkarsa da zaten o eşit değer neyse cevabımız o olacak. Şimdi gelelim son haline. A'yı ve B'yi x türünden vermiş ve mutlak değer 3a eksi 4b ifadesinin en küçük değerini almasını sağlayan x değeri sormuş. Şimdi bunun en küçük değerini alması demek aslında kaç olması demek? 0 olması demek. Bu durumda içeride 0 olacak yani. O halde 3a eksi 4b'nin 0 olmasını istiyor aslında soru bizden. Bu ne demek? Bunu bu tarafa attığımızda 3a'nın 4b'ye eşit olması demek. A'yı da B'yi de x türünden yazalım. A dediğimiz 3x eksi 2 idi. B dediğimizde 4x artı 9'du. Şimdi x'e ulaşma zamanı. Buradan dağıtalım. 3 kere 3'ten 9x eksi 6. 4 kere 4'ten 16x artı 36. 9x'i bu tarafa, 36'yı bu tarafa atalım. Eksi 42 gelir değil mi sanırım? Buradan da ne olacaktır? 16'dan 9 çıkarsa 7x olur. X'i bulmak için her iki tarafı 7'ye bölelim. 42 bölü 7'den 6 ama eksi 42 bölü 7 olduğu için cevabımız eksi 6 gelecektir. En küçük değer sorularıyla alakalı da bu tarz soruları hatırlatmak istedik sizlere. Faydası olmuştur inşallah diyelim. Tekrar görüşeceğiz. Allah'a emanet olun.